Şimdi buradaki ürettiğimiz sprite sheetlerle birlikte bir level design yapalım. Önce ürettiğim çemberimi sahnemden siliyorum. Burada ürettiğim sprite sheetleri şu şekilde tut, sürükle, bırak yaparak sahneme götürebiliyorum. Sahneme koyduğum sprite sheetleri C T R L D yaparak çoğaltabiliyorum. Bakın hiyerarşi kısmında çoğalıyor. Şuradan tutup yan yana koyarsam, biraz da yaklaşayım. Yan yana koyabildiğimi görüyorum. Mesela buradan farklı bir tane sprite sheet tutayım. Şu an böyle kendim yan yana oturtmaya çalışıyorum göz kararı. Şu iyice emin olmaya çalışıyorum. Şu an oturdu gibi ama bundan emin olmak istiyorsanız bizim vertex diye adlandırdığımız, yani vertex olarak kullanabildiğimiz bir tane metot var. Klavyenizden V tuşuna basarsanız bakın tuttuğunuz yer normalde orta kısmı ama bunun vertex'ini değiştirebiliyorsunuz. Köşelerden tutabiliyorsunuz. Ben bu köşeden tutup bu ikisini köşe olarak yapıştırmak istiyorsam bakın kendi kendine yapışıyor. Ve tam anlamıyla yapışıyor köşesinden. Bu şekilde tutup yapıştırabilirim. O Unity benim için direkt bunları yapıştırıyor. İstersen bakın burada inspector ekranına geldiğimde seçtiğim sprite sheet'imin sprite renderer özelliği var. Bu sayede görüntüleyebiliyoruz. Buradan rengini değiştirebilirim. Farklı bir renk verebilirim. Mesela şöyle yeşil koyu yapabilirim. Siyah yapabilirim. Tabii şu an ben değiştirmeyeceğim rengini. Burada default materyali var sprite'ın. Bunları da sonralarda ne işe yarayacağını göreceğiz. Yine anlatmıştım, sorting layer'ları falan vardı. Yeri geldikçe bunlardan sürekli bahsedeceğiz. Neyin ne anlama geldiğini göreceğiz. Şimdi daha da basit bir level design yapalım. Şöyle birkaç tane daha buraya obje ekleyeyim. Şöyle hatta bunları vertex'inden şöyle yapıştırıyorum birbirlerine. Buraya bir tane de obje ekleyeceğim sahneme. Şöyle kırmızı bir tane objeyi tuttum, ekledim. Bu objemin yer çekiminden etkilenip yere düşmesini istiyorum ben. Bunun için eklediğim objeye buradan add component deyip, yani bir tane component ekleyeceğim, bir özellik ekleyeceğim. Buna bir rigid body vermem gerekiyor. Ama normal rigid body değil. İki boyutlu da çalıştığım için rigid body iki D'yi ekliyorum. Benim için bu materyale bir fizik veriyor ve Unity'nin fizik hesaplamalarına dahil oluyor. Şimdi bu objenin bir fiziği var. Play dediğim anda bu objem yere düşecek. Ancak yere düştüğünde bir zemine çarpıp durmasını istiyorum. Şu an bu zeminimin üzerinde herhangi bir çarpışma algılayıcı, okuyucu yok. Bunun için zemin olarak adlandırdığım, zemin olarak ayarladığım materyallerimin tamamını seçiyorum ve hepsine add component diyorum tamamı seçiliyken. Bunlara bir collision vermem lazım. Onun için de box collision, box collider iki D ekliyorum. Bakın ben bunu eklediğim gibi hepsinin çerçevesinde şöyle bir yeşillik oluşmaya başladı. Şöyle.
Bu artık benim zeminimin bir tane box collider'ı var. Çarpışmaları algılayan bir collider'ı var. Şu an hiyerarşimde daha temiz çalışmak için buraya bir tane create empty oluşturuyorum. Ve buna zemin ismini veriyorum. Burada zemin olarak oluşturduğum objelerimin tamamını seçiyorum. Bakın, tamamını seçildiğinden emin oluyorum. Objelerimi tut sürükle bırak yaparak zemin objemin üzerine bırakıyorum ve hepsi onun alt objesi oluyorlar. Şu an zemini kapattığımda onları hiyerarşimde görmüyorum. Bu şekilde daha temiz çalışmış oluyorum. Böyle temiz çalışmaya alışın. Şimdi oyunumu play diyorum. Objem yere düştü. Gitti. Neden gitti? Çünkü benim rigid body'm var karakterimde. Ancak onun da çarpışma algılayıcısına ihtiyacı var. Onun için ona da Box Collider iki D vermem gerekiyor. Ki çarpışıp çarpışmadığını anlasın. Şu an tekrar play diyorum. Bakın. Çarptı ve durdu. Şöyle kaldırıp bırakıyorum tekrar. Çarptı ve durdu. Şu an fizikten etkileniyor objem ve zeminle çarpışabiliyor. Şimdi benim buraya bir tane de karakter import etmem gerekiyor sahneme. Bunun için yine size paylaştığım dosyayı import ederseniz şöyle tut sürükle bırak yapabilirsiniz indirdikten sonra. İsterseniz de bir önceki derste gösterdiğim gibi asset klasörü altından import custom package diyerek de import edebilirsiniz. Ben bunu import ediyorum. Bakın, ben bunu import ettiğim gibi yine aynı şekilde tek bir tane sprite sheet geldi bana. Daha doğrusu sprite geldi. Ben bunları sprite sheetlere ayırmam lazım. Nasıl yapıyorduk bunu? Buna tıkladıktan sonra, sprite'ıma tıkladıktan sonra two D and U I olduğundan emin oluyordum. Bundan emin olduktan sonra sprite editörüme giriyordum. Ve sprite editörümde slice demem gerekiyor. Ve diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Bu hatayı siz de yaparsanız aklınızda bulunsun. Buradan sprite modu multiple yapmayı unuttum. Bunu multiple yapmazsanız benim gibi kesemezsiniz. Tekrar sprite editöre giriyorum. Tabi multiple yaptıktan sonra şurada apply de demem lazım. Onun uyarısını veriyor bana. Apply diyorum. Sprite editöre giriyorum. Slice kısmındayım. Artık otomatik slice dersem muhtemelen ideal şekilde kesecek. Ama ben buna güvenemediğim için kendim şu an yine sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane aşağı doğru satırım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de kolonum var. Buradan grid by cell count dersem neydi? beşe yok. Bu dokuz. dokuza beşti. Bakın, ön izlemesini görebiliyorum. Nasıl slice dersem kesiyor benim için. Daha sonra apply diyorum. Ve oluşturdu.
Penceremi kapatıyorum. Şu an burada karakterlerim oluşmuş durumda. Buradan bir tane karakterimi tut sürükle bırak yaparak sahneme ekliyorum. Sahneme ekledikten sonra karakterime yine komponent vermem gerekiyor. Buradan bir tane karakter import edelim. Onun için animasyonlu bir karakter de yapmak istiyorum ben. Bunun için yürüme animasyonu olan bir tane, yani nasıl yürüyebilir karakterim onu belirlemeye çalışıyorum. Şöyle düşünürsem, hmm, şöyle bir bakıyorum. Şunları ah, seçemedim. Şunların tamamını seçsem sanki bu yürüme efekti için güzel olacak. Tamamını seçtiğimde bunlar yürüyor diye düşünüyorum. Tamamını seçip şöyle sahneme tut sürükle bırak yaparsam benim için bir tane bakın new animation geldi. Bir tane animasyon üretmeye çalışıyor. Asset klasörüme geldim. Sağa tıkladım. Yeni bir tane klasör oluşturuyorum buraya. Ani, anima, animation diyorum ismine. İçerisine burada walk animasyon diyorum ve kaydediyorum. Yarı İngilizce yarı Türkçe oldu artık. O şekilde idare edelim. Benim için animasyonu üretti ve karakterimi buraya sahneye ekledi. Bakın hemen burada bir tane komponent ekledi benim için. Animatör diye. Ve bir tane animatör controller'ı var. İçerisine çift tıklayıp girersem bakın Entry'den giriyor, direkt walk animasyona geçiyor. Şu an play dersem, oyun ekranıma dönersem bakın şu an benim hazırladığım walk animasyonunu yapıyor. Karakterime tıklarsam şöyle walk animasyonu yaptığında burada görebiliyorum. Bakın ilk giriyor ve walk animasyonu sürekli çalışıyor. Şimdi aynı şekilde bir tane koşma animasyonu ayarlayalım kendimize. Yine yüklediğim paketlere geliyorum şuradan sahnemden. Koşma için hangileri olabilir diye şöyle bir göz gezdiriyorum. Şu üçü güzel olacak gibi. Şu üçünü koşma olarak düşünüyorum. Yine şuradan sahneme geliyorum. Bakın ben bunları sahneme birden fazla obje yüklediğimde Unity bunları game, game object olarak değil de bir animasyon olarak algılıyor. Yani animasyona çevirmeye çalışıyor. Bu yüzden bunları yapıyor. Asset klasörüme geliyorum. Yine animasyona geliyorum. Burada koşma animasyonu diyorum. Ve üretiyorum. Şu an benim için koşma animasyonu da üretti. Şöyle gider bakarsam karakter controller'ım var. Ve animasyon controller'ımda da burada koşma animasyonu da üretti. Koşma animasyonum burada. Yürüme animasyonum burada. Her ikisinde birbirinden ayrı controller'ları var. Oyunu başlatırsam şu an bir karakterim yürürken bir karakterim koşacak.
De bunlar hareket etmiyor. Onları hareket ettireceğiz. Bir sonraki dersimizde de layer'larla çalışmaya bir bakalım.